Tamam. Engin'cim aldın mı canım? Hadi. Serenay Hanım hoş geldiniz. Yine çok şıksınız. Nasılsınız?
Gayet iyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Bizler deyiz. Muazzam bir gecedeyiz aslında. Çok da güzel bir gece. Neler söyleyeceksiniz?
Heyecanlıyım ben de göreceklerim için.
Hı hı.
Güzel bir artistin sergisine geldik. Vallahi heyecanlıyım, merak ediyorum ben.
Hı hı. Hı hı. Siz neler yapıyorsunuz bunun dışında peki? Güzel de bir tatil yaptınız aslında.
Şu an, evet, şu an bir şey yapmıyorum.
Hemen tatil nasıl geçti onu soralım.
Hala tatilime devam ediyorum.
Hı hı.
Ufak işlerim var, onları hallediyorum.
Hı hı.
Buralarda.
Şanlar'ın da ikinci sezonu yayınlandı. Çok da güzel geri dönüşler alıyorsunuz. Neler söyleyeceksiniz bununla ilgili?
Mutluyuz. Bayağı olmuştu çekeli, unutmuştuk valla.
Hı hı. Hı hı.
Geldiğine biz de sevindik.
Hı hı.
İzleyenler de mutlu olduysa, sevdilerse ne mutlu bize.
Hı. Kimler geldi, kimler geçti aslında ikinci sezon onayı alınmış bildiğiniz kadarıyla hayırlı olsun diyelim biz de buradan. Neler söyleyeceksiniz?
Üçüncü sezonun onayı alındı.
Üçüncü sezon, çok özür dilerim. İki sezon çekmiştiniz.
Hiç önemli değil. İkinci sezonunu bitirdik bile.
Özür dilerim. Hı hı.
Üçüncü sezonda çok yakın zamanda başlayacağız.
Hı hı.
Çok sevdiğim, çok tatlı bir ekip. Özlüyorum onları.
Hı hı.
Birazcık dinlendikten sonra tekrar <laughs> sahalarda olacağız gibi gözüküyor.
Yeni sezona peki bir dizi olacak mı? Bir düşünceniz var mı?
Yok, zaten kimler geldi kimler geçti olacağı için yıl sonuna kadar onun çekimleri devam ediyor olacak.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yeni bir şey şu anda yok gibi gözüküyor.
Takip ettiğiniz bir televizyon dizisi var mı peki?
Hiç yok vallahi.
Hı hı.
Çalışmaktan hiçbir fırsatım yoktu.
Hı hı.
Çalışma bitince de her şeyi birazcık kapattım.
Hı hı.
Bir resetlemek için kendimi.
Hı hı.
Hiçbir şey takip edemedim maalesef.
Mert Bey'le de çok güzel giden bir beraberliğiniz var. Kötü soru sormayacağım, hiç merak etmeyin.
Teşekkürler. Yok yok, estağfurullah.
Güzel de bir tatil yaptınız.
Evet, her şey yolunda.
Nasıl gidiyor ilişki? Hı hı.
Gayet keyifli.
Hı hı.
Teşekkür ederim.
Sevenleriniz aslında çok merak ediyor. Evlilik olacak mı acaba? Ufukta var mı öyle bir şey?
Bunlar için çok erken sorular yani.
Hı hı.
Bu klişeye düşmeyeceğim.
Peki o zaman.
Çok teşekkür ederim.
Hoş geldiniz tekrardan.
Çok zarifsiniz.
Kendinize çok iyi bakın. Sağ olun.
Sağ olun.